Hmm, Roblox'ta ne oynasam acaba? Neyse kalkayım. Burada ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Ben paramı çekeyim. Bankayı soyacağım bugün. Acaba nasıl bir banka olacak bilmiyorum ama bir sürü milyarlarca param olacak. Kilidini açayım. Kapan. Kapan. Kapalı mı? Ha, evet kapalıymış. Neyse arabamı çıkartayım şuradan. Ve al. Uç. Arkadaşımı çağırsam mı acaba? Alo kardeşim. Gel bankayı soyacağız, gelin. Gelin herkes gelsin. Cümbür cemaat bankayı soyalım hadi. Ha işiniz mi var? Tamam ben tek başıma yaparım. İşleri olmasaydı keşke ya. Aa bura ne? Uf. Oho! Ben burayı çok seviyorum ya. Araba da biraz hızlı olsa aslında. Şurada uçak var. Uçağı mı soysam? Yoksa bankayı mı? Banka banka. Banka nerede? Banka. Polisin arkasında. Uç. Motel mi? Motel. Selamünaleyküm motel. Neyse buradan koyma. Buradan alalım. Sessiz ol. Şimdi bomba lazım bana, bomba. Ben bombamı, bombam nerede acaba? Bomba bomba bomba. Tamam, bütün malzemelerimi topladım. Patlatıyorum. Koy. Yanlış yere koydum. Patlat. Açıldı neyse. Çiçek yanıyor. Koç. Uç. Oyalamadan geç. Bankanın alarmı çalmış. Koş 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 koş. Tamam. Ben gizli bölgeme girmem lazım. Hala hiçbir hiç kimse gelmemiş. Neyse ben çıkartayım.
Ay burada bir değişik kokuyor. Kaç gündür bir değişik kokuyor bura. Gidelim. Koş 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 koş. Ya burayı hiç sevmiyorum ya. Allah, kafamı kırdım. Ben suçluyum. Elindekini bırak. Bırak elindekini. Elindekini bırak. Bırak elindekini. Bırak dedim elindekini. Patla. Neyse ben gideyim. Bir sürü param var artık. Bir sürü param var. Bir sürü param var artık. Bir sürü param var. Bir sürü param var artık. Arkadaşım e, ben soydum bankayı vallahi. Çok kolaydı. O kadar kolaydı ki yani. Hiçbir polis gelmedi ilk defa. Gelmiştir şimdi ama ben evime doğru gidiyorum hala. Ben arabamı değiştirsem mi ya? Çok yavaş gidiyor. Benim evim nerede? Evim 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 güzel evim nerede? Neredesinin? Burada mı? Allah. Bura nereye ya? Kaykay bölgesi. Kaykay bölgesi ise şuradan kaykayımı çıkartayım. Kaykayım nerede benim? Kaykayım. Heh, buldum. Evet. Uy. Kaykay zamanı. Şimdi. Şimdi video kaydını alayım. Heh. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek hayatta şu an tellerin üstündeyim. Bakın. Allah, yere düştüm arkadaşlar. <laughs> Uy. Ay, tekrar yere düştüm arkadaşlar. Çok yere düştüm. Bir daha düşsem herhalde ne olacağını biliyorsunuzdur. Evet, şuradan gidelim. Ve yapacağım şimdi.
Ya yapabilsem aslında. Arkadaşlar bir kere de daha deneyeyim. Sonra da gideceğim. Yaptım be. Arkadaşlar şimdi yaptım. He, hareketimi yapma zamanı. Huya. Dın, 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 dın. Evet arkadaşlar, bu <laughs> değişik bir hikayeydi ama ilk hikayem ve size para saçıyorum. Hadi bir hadi biriniz al. Para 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 para. Aa, yeni bir tuş geç. Yeni bombamı çalıştırayım mı? Bu tuş ne? İki tane tuş var. Yani, ne oldu be? Gitti. Allah Allah. Neyse. Şu tuş neymiş? Aa! Oh. Aa! Arkadaşlar bombanın sayesinde uzaya uçtum. Yani uçağın yanına geldim. O kadar yani. Uçağa bile bindim. Sonra da uçak düştü işte. Uçak düştü, ben de paraşütle aşağı atladım da. Paraşüt çalışmadı. Bir çalıştı bir çalışmıyor. Şimdi sancaktan atlayacağım. Uh! Aa, sancakta sallanırken ne bindim. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Uçuyorum.